Aa, ciddi misin? Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight'ta katil ile karşınızdayız. Ee, arkadaşlar bugün e, hemşire, D B D'deki hemşire katil ile kurbanlarımıza eziyet etmeye çalışacağız. Hadi bakalım ne olacak. Şimdi eklentilere gelecek olursak, sıçramanın yorgunluk süresi orta ölçüde düşürülüyor. Düzensiz solunum. Gayet güzel. Nurse'e giden, hemşireye giden gayet güzel bir eklenti. Diğeri narın hırıltı. Sıçramanın yenilenme hızını önemli ölçüde arttırıyor. Bu da güzel gidiyor. Bu ikisi zaten efsane gidiyor. E, avantajlarımız ise hemşirelik içgüdüsü. yirmi sekiz metre yakındaki iyileştiren veya kendini iyileştiren kurbanların halisi size görünür oluyor. Yani sarı şekilde size gözüküyor. Bir diğeri yoz müdahale. Tabii benim e, ikinci seviye olduğu için üç jeneratör mahluk tarafından yüz saniyeliğine engelleniyor. Bir diğer perkümüz e, kulağım sende. Kişinin hali oku-, okuma becerisini artırıyor. Bulunduğun konuma kırk sekiz metre uzaklıkta olan ve hızlı eylem gerçekleştiren kurbanların hali, hareleri altı saniyene görünüyor. Bunu elli saniyede bir, e, kullanabiliyorsunuz. Ama bence nurse'e giden, hemşireye giden en güzel avantajlardan bir tanesi. Bir diğeri de kanlı kasap. Kan kaybı kurbanlarının kan kaybetme sıklığını orta seviyede arttırıyor. Bunun yanı sıra, e, kanlı kasabın yol açtığı kan kaybı ve ağır yaralı etkileri yok oluyor. Yani kendilerini biraz daha zor iyileştiriyorlar. Lafı fazla uzatmadan bakalım ilk D B D videomuzda ne yapacağız görelim. İyi seyirler. Benzin istasyonu otomobil mezarlığıyla ilk maçımızla başlayalım. Anlık bir F P S dropları. Neredesin? Şurada bir işaret gördüm. Aa, ciddi misin? Okey.
Kör etmeye ge- geldiler yine. Aa, burada şey yok ki. Ben niye böyle bir oyun yaptım bilmiyorum. Birinci hook'umuzu aldık ama çok zaman kaybettirdi bize. Hadi be. Hemşire püskürtüsü işe yarıyor. Güzel deneme. Bir jen bitti. Bir tane hook. İkinci hook'umuzu aldık. Hadi bakalım. Güzel. Aksiyonlu bir maç olacak. Kolay bir maç olmayacak. Aa, Dead Hard. Ah be. Ha, base de buradaymış. Neyse. Jeneratör mü yapıyorlar bunlar? Niye? Aa, bak şurada bir işaret gördüm. Şuraya gidelim. Aslında onu sluglayabilirdim de. Kulağım sende avantajıyla.
Enteresan. Decisive atma şansı var mı? Evet. Slaklayacaktım. Çok zaman kaybettirdi bana. Neyse gitsin o. Aa, geçmedi. Ya o kadar iyi bir nurse oyuncusu değilim. Onu söyleyeyim başta. Çok düz oynuyor. Çok düz oynuyor. Klik klik geliyorum. Yani o kadar klik klik yaptın. İyi güzel hoş ama yine de asıldın. Ben anlamıyorum ki. Aa, yine de dartı yedim. <laughs> Dedim belki. O slakladığıma hemen gitmem lazım. Güzel oynadım. Ama güzel rush yaptılar. En az iki kill almam lazım. Şu bir. O kapıyı da açtılar. Direkt kapıyı açtılar. O yani şu toksikliğe ne gerek var? Grablemeye çalıştım da olmadı. <laughs> Ha, rank düştüm bir de.
Hiddetsuna Yamaoka Malikanesinde Nurse'le karşınızdayım. Tabii önce kapalı jenlere doğru gideceğim. Aa, aa çok güzel oynadı. Çok büyük hata yaptım orada. Yürüyen nurse olmak istemiyorum. Aa, niye çıkmadı yukarı? Arkadaş gereksiz oyaladı beni şu an. O kadar iyi bir nurse oyuncusu değilim. Tamam, kabul de. Bu oynamayı biliyor. Biliyor biliyor. Ama base'de yiyor. Ya ilk hit'i kolay verdim de ikinci hit'i normal yürüyen nurse yapsam düşmüştü şimdiye kadar. Hata ettim. Ya bir de bu nurse müdahale üçüncü seviye değil ya. Ama buradan döner mi? Döner mi acaba? Yetişti yetişti. Boşuna basma. Bak bir nefes sesi aldım.
Birisi koştu. Biliyorum. O koşanı duydum. Nereye gitti ama bilmiyorum. Nereye gitti? Aa, ben ne yaptım ya? O nasıl? Evet. Güzel maç. Güzel rush ama sonuç. Adam bayağı oyaladı aslında. Güzel can rush yaptı. üç tane ee, jeneratör yaptırttı yani. Attempt denemeyecek mi? Galiba bu da evet. Geçmiş olsun. Güzel maçtı bence. Ee, bir kişiyi kovalarken üç jeneratör bitti. Ama bitiş o bitiş, sonra dörtte dördümüzü aldık. Ve bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki Dead by Daylight videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.